Evet Nazım abi, dilersen ilk olarak hemen ilk bağlantımızı gerçekleştirelim.
Aa, yapalım. Yapalım.
Konuğumuzu bekletmeyelim.
<laughs>
<laughs> Senin de soruların olacak.
Evet.
İstanbulspor Teknik Direktörü Osman Zeki Korkmaz bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bey, Nazım Bey. Hem öncelikle ben konuya girmeden önce hem Habertürk Spor ailesine, HT Spor ailesine hoş geldiniz diyorum. Spor camiasına yeni bir soluk getirdiniz. Öncelikle sizler için hayırlı olsun diyorum. Tüm ekip için.
Hocam çok teşekkürler değerli görüşmeniz için. Tabii ligde 7. hafta tamamlandı. 7 hafta geride kaldı. Trendyol 1. Lig'de İstanbulspor 13 puanla zirvede zirveyi paylaşıyor. 7 maç sonunda 4 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyetiniz var. Bir kısaca normal sezonu, şöyle sezonun genelini değerlendirecek olursanız nasıl başladı sezon sizin için, beklentiler, hedefler? Sonrasında Nazım abiye de sözü bırakacağım, Nazım Türknas'a da, onun da size soruları olacaktır.
Tabii ki. Şöyle birincilik aslında biraz önce yayını başlamadan önce televizyonda takip ediyordum. Dediğiniz gibi hem keyifli bir lig hem de pek öngörülebilir bir lig değil. Bu anlamda çok daha keyifli aslında. Yani ne kadar para harcadığınız, ne kadar transfer yaptığınız, ne kadar fazla oyuncu bir araya getirdiğiniz önemli olmuyor. Bu ligin kendi dinamikleri var. Bu dinamikler devreye giriyor bir süre sonra. Ama bu sene için şöyle söyleyebilirim. Her sene söylenir bu. Birincilik çok çekişmeli ligdir diye. Bu sene bir üst kademeye çıkacağız burada. Sebebi de şu. Her sene birincilikte tüm takımlar en kötü playoff için sahneye çıkar. Yani asla hiçbir takımdan duyamazsınız. Hiçbir kulüpten, yöneticiden, başkandan, futbolcudan ligde kalmaya çıkıyoruz diye. Yani Süper Lig'den farkı budur. En kötü her takımın hedefi playoff'un içinde olmaktır. Bazıları biraz daha hedefi yukarı çekip direkt çıkmayı hedefler. Şu anda da bunu yaşıyoruz. İşte geç organize olan birkaç kulübümüz var. Adana ve Urfa gibi ve Malatya gibi özellikle. Ama inanın onlar da birkaç hafta sonra ki Urfa devreye girmeye başladı. İnanın Malatya dahi birkaç hafta sonra çok sürpriz görülebilecek sonuçlar alacak. Çünkü şu anda yeni yeni oynayan genç arkadaşlar birkaç maç sonra maç tecrübesi edinmiş gençler haline gelecekler ve hiç beklenmedik rakip tarafından hiç beklenmedik sonuçlar alacaklar. Bunu da söyleyebiliriz şimdi. Şimdi böylesine bir ligi zaten daha önce yaşadık biz İstanbulspor'la. Playoff şampiyonluğumuz var. Geçtiğimiz sene aslında mantıksal olarak ligden düştükten sonra tekrar göreve geldik ve bu seneyi planlamaya başladık. İstanbulspor biliyorsunuz çok Transfer, dış transfer odaklı bir kulüp değildir. Yani mevcut konjonktürün tersine biraz daha zıt, kendi iç dinamikleri olan, kendi yönetim dinamikleri olan bir kulüptür. Biz transferi, eksiği dışarıdan gidermek yerine kendi içinde bazı şeyleri devşirerek halletmeye çalışırız. Yani oyuncunun pozisyonunu, stratejisini, rolünü değiştirerek kendi içimizde transfer yapan bir kulübüz. Bu sene mesela çok duyuyoruz bunu, oturmuş bir kadro diye. Bazen de böyle İstanbulspor'un ortaya koyduğu bence üstün performans diyeyim, çok basit cümlelerle geçiştiriliyor. Oturmuş bir kadro dediğiniz kadroda şu an 5 tane yeni oyuncu var ilk 11'de. Geçen sene burada olmayan. Şimdi ama bazen bir şeyi, yapılan işi çok hafifçe geçiştirmek içerideki emeğe biraz görmezden gelmek oluyor. Biraz bunu açıklamamız gerekiyor İstanbulspor'un ne olduğuyla alakalı. Şimdi İstanbulspor Süper Lig en az bütçeyle orada mücadele veren takımdı. Burada da bir alt ligde de inanın bana en az 2-3 bütçenin içerisindeyiz. Yani şu anda altımızda bulunan takımların en az 10 tanesinin bütçesi bizim birkaç katımız. Bakın 2 katı falan da değil, birkaç katımız. Bizim ortaya koyduğumuz şey bambaşka bir şey. Biz bir futbol kültürü var etmeye çalışıyoruz. Oynarken kazanmak için oynuyoruz evet, ama sadece maçı kazanmak için değil. Futbolcu kazanmak için oynuyoruz. Bir oyun kültürü ortaya çıkararak Türk futboluna bir şeyler kazandırmak için oynuyoruz. Bütün bunların ışığında ilk 7 haftadan gayet memnunuz. Evet, son 2 hafta istediğimiz sonuçları alamadık. Genç takım olmamızın verdiği bir aslında edinmemiz gereken bir tecrübe var. Yani yarışmak için zirvedeyken de oynamaya devam edebilmemiz lazım. O bazen bizi geriyor olabilir, bazen stres altına alıyor olabilir. Bunu da bu kayıplarla, yani çok rahatsız kayıplar da size bir şey öğretir. Aslında olduğunuz yeri öğretir.
Doğru.
Futbolcu arkadaşlarımız da 2 haftadır istenilen sonuçları alamadıkları halde zirvedeyiz hala. Bunun kıymetini anladıklarını düşünüyorum. Bu şekilde özetleyebilirim ilk 7 haftayı.
Nazım abi var mıdır Osman Zeki Hoca, Osman Hoca'ya sorular?
Osman Hocam'a tabii ki de. Osman Hocam iyi akşamlar, hoş geldiniz Her Lig programımıza.
Hoş bulduk. Çok çok memnun oldum. Hem Nazım Bey'le daha önce çok radyo platformunda da yayın yaptık ama dediğim gibi yeni bir soluk olarak geldiniz Türk futbol medyası, Türk spor medyasına. Hoş geldiniz tekrar.
Hocam şimdi geçen sezon, tabii siz Süper Lig'de de çalıştığınız için geçen sezon şöyle enteresan bir nokta oldu. Geçen sezon TFF 1. Lig'den Süper Lig'e çıkan 3 takımın ortak bir özelliği vardı. Neydi onlar? 3 takım da ligde en az gol yiyen takımlardı. Göztepe, Bodrum FK ve Eyüpspor'du.
Şimdi ben her zaman bunu söylüyorum. Futbolun hücum kadar savunma yönü de var baktığımız zaman. Şimdi genelde bir savunma yapmayı çok fazla rağbet etmeyiz. Çok fazla önem göstermeyiz savunma yapmayı ama işte lige çıkan takımlarda bunu görebiliyoruz. Şimdi puantajda ve 7. hafta sonunda baktığımız zaman da İstanbulspor sadece 5 gol yemiş. Yani oynadığından çok daha az gol yemiş. Hocam savunma yönüne siz ağırlık da veriyorsunuz. Bu görüşüme katılır mısınız?
Katılıyorum ama ekleme yapmam gerekiyor.
Buyurun.
Gollerden bir tanesi penaltı galiba. Bir de gollerden. Öyle bir durum var. Şimdi mesela kaleci transferimize gelelim. Mesela İstanbulspor anlayalım. Yine İsa Doğan Almanya'da Regional Liga'da, yani bölgesel ligde oynarken geçen sene Süper Lig maceramızı devam ederken çağırdık. Denemeye aldık kulübünden izin alarak ve deneme üzerine kadroya kattığımız bir kaleci arkadaşımız ki zaten deneme sürecinde de birinci ligde rahatlıkla oynayabileceğini, hatta takımı bir yukarı çıkarırsak Süper Lig'de dahi devam edebileceğimiz bir yetenekti. Bunu da ekleyeyim. Şu ana kadarki performansı da bizi yanıltmadı. Giderek de gelişiyor. Tabii sadece kalecinin yapacağı bir şey değil savunma. Birinci ligin şöyle bir sıkıntısı var ama Nazım Bey, onu söyleyeyim. Yani savunma yapmayı kendi yer alanında beklemek olarak algılıyoruz. Yani seyircinin seyir zevkini çok bozuyor. Biz savunmayı iyi yapıyoruz ama şu an birinci ligin veriler ışığında söylüyorum size bunu. Rakip yarı sahada en fazla top kapan takımıyız. Biz savunmayı topu kaybettiğimiz anda başlıyoruz savunma yapmaya. Nerede kaybedersek kaybedelim. Yani savunmada bekleyerek savunma yapmıyoruz. Topu kazanmak üzerine bir karşı pres kültürü üzerinden yapıyoruz bunu ve bunun üzerine çalışıyoruz. Şu anda atletik verilerde de ligin ortalaması 111 bin kilometre. Takım ortalamamız 115. Ligin de şu anda birinci sırasındayız atletik verilerde. Atletik gücümüzü beklemekten taraf değil, hem top bizdeyken oyunu üretmekten taraf hem de top rakibe geçtikten sonra ön alan baskısı dediğimiz üçüncü bölge ya da rakip sahada, yarı sahada savunma yaparak daha çok yapıyoruz. Şunu da size %100 hak veriyorum. Şampiyonluğu getiren şey savunma, takımın savunma setidir. Savunma setinin gücüdür. Çünkü savunma setinin gücü sizi bazen maç kaybettirmez, bazen tek farkla maç kazandırır. Ama o şampiyonluğa giden yolda, o serüvende o ufak tefek nüansların çok büyük topladığınızda bir şey olur, önemi olur.
Nazım abi bir araya gireyim. Bir son dakikamız var.
Evet.
Fenerbahçe Beşiktaş maçı ertelendi değerli izleyenler. FIBA Kadınlar Süper Kupa maçı olaylar sebebiyle yarına ertelendi. En son yayına girerken baktığımda skor 4-2 idi. Fenerbahçe lehineydi. Sahaya atılan yabancı maddeler sonucu oyun duraksadı.
Maalesef.
Maalesef senin de söylediğin gibi
Hakikaten enteresan.
Yarına ertelendi mücadele. Var mıdır abi başka soru?
Vallahi hocama tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Yakalamışken evet.
Artı hocam zaten şampiyon apoletli.
Evet.
Playoff'ta şampiyon olmuştu. Ben tabii ben burada birinci ligde hesap yapanlara mutlaka o hesapların içerisinde İstanbulspor olması gerektiğini söylüyorum.
2 sezon önce.
Çünkü İstanbulspor sessiz güçtür. Bu gücün de farkına varmalarını diliyorum.
Hocam sizin var mıdır eklemek istediğiniz bir şeyler? Takım kimyası ile ilgili, transferlerle ilgili bundan sonrası için hamleler olacak mı? Lütfen hocam devam edelim.
Kendi içimizde transfer yapan bir takımız. Öyle çok transferi ben seven de bir teknik adam değilim. Daha çok beraber olduğum arkadaşların hem hayal dünyalarını hem performanslarını hem de onlara bir kariyer planlamasını beraber yapmayı seven bir hem abileri hem antrenörleriyim. Bu bana daha büyük keyif veriyor. Ki bence antrenörlüğün içini dolduran şey de bu olduğunu düşünüyorum. Yoksa sürekli transfer yapmak hem beraber olduğunuz sporcularla olan ilişkinizin sağlıklı olması açısından, kuvvetli olması açısından hem de bu sosyal gücünüzle alakalı bir şeydir. Yani her defasında kavga ettiğiniz, tartıştığınız arkadaşınızla yolları ayırıp yeni bir arkadaş mı buluyorsunuz? Hayır, bu da böyle bir şeydir. Yani futbolda da memnun olmadığınız performansı geliştirmeniz gerekiyor. Değiştirmek yerine öncelikle. Şimdi ama şöyle bir şey eklemek istiyorum. Ben bu sorumluluktan kaçmıyorum. Dediği gibi Nazım Bey'in, biz asla sessiz güç değiliz. Biz iddialıyız. YARIŞIN içinde olacağız. Çünkü ben şeyi sevmiyorum. İşte bakalım ne olacak falan. Hayır. Bizim elimizdeki futbolcular yarışır. Ya bu ligde biz yarışın içindeyiz. Bir üst lige çıkma yarışın içindeyiz. Ama neresinde olacağımız işte performansımız karar verecek. Ya playoff'tan ya direkt çıkmayla.
Evet.
Ama yarışın içinde olacağız. Bu hedefi kendimize koymamız gerekiyor. Bundan kaçarsak bu birazcık kaçak dövüşmek olur. Ama burada dikkat etmemiz gerekiyor. Genç bir takımız. Çok fazla yetenekli oyuncumuz var. Yetenekleri gelişmekte olan oyuncumuz var. Kazanma stresiyle aslında onların gelişmekte olan yeteneklerini de baltalamak istemiyorum. Onları öncelikle kazanma stresinden uzaklaştırarak kendi performanslarını ortaya koymaya, bizi izleyen takımları, özür dilerim, bizi izleyen izleyiciler, stada gelenler, televizyondan izleyenler hep keyif alır. Biz o keyfi önce sahada kendimiz alırsak ve izleyenlere keyif verirsek sonuç arkasından gelecektir diye düşünüyorum. Sonuç almak için sahaya çıkmıyoruz. Biz İstanbulspor denince akla gelen o kuvvetli, baskın, pozitif futbol oynamak için sahaya çıkıyoruz. Sonuç arkamızdan gelir.
Bu arada enteresan bir nokta var. Menajerler, futbol menajerleri İstanbulspor Kulübü'nü pek sevmezler. Değil mi hocam?
Yok aslında ben çok, çok da arkadaşım var dışarıda kahve falan çay içiyoruz yani.
Yok yani şöyle arkadaş dostluk var ama ticaret yok. Çünkü İstanbulspor tabii transfer sayısı az olduğu için kesinlikle menajerlerle çok fazla transfer olmadığı için, çok fazla alışveriş olmadığı için.
Transfer sayısı az.
Buradaki oyuncuların da menajerleri var ve pek çoğu aslında beklenti altında kalan, çok isim sahibi oyuncular değil. Aslında buraya gelen oyuncuyu biz parlatarak aslında bir yerde de o Büyük bir şey yapıyoruz yani.
Evet, evet. Doğru.
Destek sağlamak. Kendi oyuncularının burada hem reputasyonu artıyor hem teklifler artıyor. Çok fazla teklif alıyoruz. Avrupa'dan, işte Arap Yarımadası'ndan oyuncularımıza ya da bir üst ligden pek çok teklif var. O anlamda bence menajerlerin çok sevmesi gereken bir yer aslında.
Hocam bir dakika. Şimdi peki hocam kimlere transfer teklifi geliyor?
Oyuncu
Var mıdır kafanızda bir isimler?
ya şeyde vardı zaten transferin son gününe kadar aslında biraz da bizde o kafa karışıklığını yaratan da oydu futbolcularda. Yani biraz biraz bundan sonra biraz daha artık motive olarak çalışacaklarını düşünüyorum. Çünkü çok fazla teklif vardı. İşte tahmin edeceğiniz pek çok isim var. Ama şeyi ekleme yapalım yani. Bence menajerler İstanbulspor oyuncularına gelip bırakabilirler. Çünkü oyuncular burada değerleniyor, çok değerleniyor.
Bravo. Doğru söylüyor.
Hocam çok kısaca da şimdi önümüzdeki iki maça baktığımızda Kocaeli ile kendi evinizde oynayacaksınız. Sonrasında Sakarya deplasmanı var. Bu iki maçı ve önümüzdeki fikstürü nasıl yorumlarsınız?
Bir ilave yapayım istersen Levent'ciğim.
Tabii abi lütfen.
Bu haftaki maç bir nevi derbi maçıdır.
Evet.
İstanbulspor, Kocaelispor maçı bir nevi derbi maçıdır. Hocam görüşlerinizi merak ediyorum bu maçla alakalı. Gerçekten ben de bu maçı şimdiden bekliyorum. Yani o kadar heyecanlı bir maç olacak.
Bence de hatta pek çok Süper Lig taraftarı da kendi maçını izledikten sonra izleyeceği ikinci maç bu olacaktır. Süper Lig değil, bu maç olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten Kocaelispor'da bu sene çok iyi bir giriş yaptı. Çok kaliteli oyunculardan oluşan kuvvetli bir takım. Bir kere hep diyoruz ya Türk futbolunda Süper Lig'in ihtiyacı olan camialar.
Evet.
Başlarında iki takım Kocaeli, Sakarya bunların başında geliyor. Bunlarla arka arkaya oynayacağız. Büyük camialar, kuvvetli kadrolar. Diyorum ya işte ben bu hem sizin ilk söylediğinizle hem de benim anlatmaya çalıştığım şeyle birleşiyor aslında. Şimdi Kocaeli maçı evet çok zor bir maç ama bu lig öyle bir lig ki bazen en kolay gördüğünüz maç en zor maç haline geliyor. O yüzden böyle o günkü maça odaklanmak, o günkü performansa odaklanmak sanki daha sağlıklı ve rahat çıkmanızı sağlar. Yani kafanızda büyüterek değil de öncelikle yapacağınız işe, oynayacağınız futbola odaklanarak sahaya çıkarsak hem iyi futbol oynarız. Kocaeli de çünkü çok açık, iyi oynayacaktır. Birincisi çok güzel bir maç olacak. Sonrası da artık futbolun cilvesi. Bakalım yaşayıp göreceğiz.
Hocam çok teşekkürler değerli yorumlarınız için, vaktinizi ayırdığınız için bizlere. Buraya da bekliyoruz, stüdyoya da bekliyoruz. Sizleri konuk etmek isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.